When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet arkadaşlar, temamıza arka dağ teması yaptım şöyle. Biraz daha düzelecek. Gene köpükten yaptım. Şu şekilde kestim eriterek. Kendiliğinden şöyle bir ayar verdim ona işte kafadan. Şu şekilde şu görünüm. Evimizin arka tarafında duracak. Bu tam daha kurumadı ama çıkarsa. Şu şekilde arkasında duracak. Şöyle. Evim devam ediyor. Yavaş yavaş aşamaları ben size tekrar video ile göndereceğim.